Bir çorba bir su.
Yediniz mi?
Evet.
yüz on lira abi.
Su kaç lira?
Su otuz lira.
otuz lira bir su olur mu?
İstanbul'da bir restoranda çorba ve su içen bir vatandaş gelen hesaba isyan etti. Toplamda yüz on lira tutan hesapta suyun otuz T L olduğunu öğrenen vatandaş duruma tepki gösterdi. Su fiyatı nedeniyle adeta cinnet getiren yaşlı adam restoran çalışanları tarafından yaka paça mekandan dışarı çıkarıldı.
Bak çekiyorum ki otuz lira bir su olur mu?
Olur abi.
Maliyeti kaç lira bu suyun?
Buranın maliyeti de pahalı.
Bu suyun maliyeti iki lira, beş lirayı ben pazarda satıyorum bunu. Bilmeden millet böyle bir oturttuğunda bir daha geliyor mu?
Restoran.
Ayıp denen bir şey var ama. Tamam, ayıp denen bir şey var ama. otuz lira bir su olmaz. Restoranda otuz lira bir su olmaz. Tamam. Ben bunu yayınlayacağım medyada. otuz lira bir su olmaz. Olur mu otuz lira? Olmaz. Heh. Tamam, yeter o. Yeter abi, yeter. Ne bu milleti kazıklama? Ayıp denen bir şey var ya. otuz lira bir su olur mu ya? Gençler söyleyin bakayım. Bunu medyaya yayınlayacağım. Hayır, yok abi, çıkıyorum. Çıkıyorum ben. otuz lira bir su olmaz.
Çık şunu.
Arkadaş çağırın bak şimdi.
Kimi çağırsan çağır.
Tamam. Tamam. Terbiyesi göreceksin. Tamam, tamam. Sen kemiklerimi kır. Sen kemiklerimi kır bak. otuz lira bir su olur ona.